Göçmenlik ya da toplulukların büyüdükleri veya yaşadıkları toprakları terk ederek başka bir yerleşimleriyle ortaya çıkan bir olgudur. Bu süreç ekonomik, sosyal, politik ya da çevresel faktörler nedeniyle gerçekleşebilir. Göçmenlik, tarihin her döneminde toplumların şekillenmesinde önemli bir rol oynamış, modern dünyada ise küreselleşme, eşitsizlik, savaşlar ve iklim değişikliği gibi nedenlerle daha da karmaşık bir hal almıştır. Göçmenlik kavramını anlamak, bireylerin ve toplumların bu sürece nasıl yaklaştığını ve karşılaşılan zorlukların nasıl ele alındığını incelemeyi gerektirir. Göçmenlik, farklı nedenlerle meydana gelebilir. Bazı bireyler daha iyi ekonomik fırsatlar, eğitim imkanları ya da yaşam standartları arayışıyla göç ederken, bazıları ise savaş, siyasi baskılar, etnik çatışmalar ya da çevresel felaketler nedeniyle zorunlu olarak yer değiştirmek durumunda kalır. Gönüllü göçmenlik, bireylerin kendi iradeleriyle yaptıkları hareketi ifade ederken, zorunlu göçmenlik daha çok dışsal baskılar sonucu gerçekleşir. Göçmenler, mülteciler ve sığınmacılar gibi farklı statülerde sınıflandırılabilir ve bu sınıflandırmalar onların hak ve yükümlülüklerini doğrudan etkiler. Göçmenler gittikleri ülkelerde birçok zorlukla karşılaşır. Bu zorluklardan biri dil bariyeridir. Dil bilmemenin neden olduğu iletişim sorunları göçmenlerin iş bulmasını, eğitim hizmetlerinden yararlanmasını ve gündelik hayatlarını idame ettirmesini zorlaştırır. Örneğin, farklı bir dilde eğitim almak zorunda kalan bir çocuk hem akademik başarı hem de sosyal çevre edinme konusunda ciddi zorluklar yaşayabilir. Kültürel farklılıklar göçmenlerin karşılaştığı bir diğer önemli zorluktur. Kendi kültürlerinden farklı normlarla ve değerlerle karşılaşan göçmenler topluma uyum sağlamakta güçlük çekebilir. Örneğin, Batı Avrupa'ya göç eden Müslüman topluluklar dini pratiklerini yerine getirme veya geleneksel kıyafetlerini giyme konularında toplumsal baskılarla karşılaşabilir. Bu durum, kültürel kimliğin korunmasıyla yeni toplumun beklentilerine uyum sağlama arasında bir çatışma yaratabilir. Göçmenlerin karşılaştığı ekonomik zorluklar da oldukça yaygındır. Göçmenler genellikle düşük ücretli ve güvencesiz işlerde çalışmak zorunda kalır. Eğitimli ya da nitelikli bir iş gücüne sahip olan göçmenler dahi gittikleri ülkelerde kendi mesleklerini icra edemeyebilir. Örneğin, kendi ülkesinde doktorluk yapmış bir birey, yasal düzenlemeler veya diploma denkliği sorunları nedeniyle başka bir ülkede temizlik işçisi olarak çalışmak zorunda kalabilir. Bu durum hem ekonomik kayıplara yol açar hem de bireyin özgüvenini zedeler. Barınma sorunları da göçmenlerin yaşadığı temel problemlerdendir.
Göçmenler genellikle düşük gelirleri nedeniyle kalitesiz veya sağlıksız yaşam koşullarında barınmak zorunda kalır. Örneğin birçok Avrupa şehrinde göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı mahallelerde kötü altyapı, yetersiz hijyen ve kalabalık yaşam koşulları sıkça görülür. Bu durum hem fiziksel hem de ruhsal sağlık üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Toplumsal önyargılar ve ayrımcılık, göçmenlerin sosyal entegrasyonunu zorlaştıran diğer faktörlerdir. Göçmenler sıklıkla gittikleri ülkelerde işsizliğin veya suç oranlarının artmasıyla ilişkilendirilir. Örneğin, medyada yayılan olumsuz haberler göçmenlere yönelik toplumsal algıyı daha da kötüleştirebilir. Bu tür önyargılar göçmenlerin sadece iş bulmasını değil, aynı zamanda toplumsal aidiyet duygusunu da olumsuz etkiler. Devletlerin göçmenlere yaklaşımı, göçmenlerin karşılaştığı bu sorunların çözümünde kritik bir rol oynar. Bazı ülkeler göçmenlere kapsayıcı politikalar uygulayarak onların topluma entegrasyonunu destekler. Örneğin Kanada, göçmenlerin dil öğrenmesi için ücretsiz kurslar düzenlerken, Almanya, göçmen çocukların eğitim sistemine adapte olmaları için özel programlar sunar. Buna karşılık bazı ülkeler göçü sınırlamaya yönelik katı politikalar izleyerek göçmenlerin yaşamını daha da zorlaştırabilir. Göçmenlik, bireylerin hayatlarında köklü değişimlere yol açarken toplumlar ve devletler için de önemli bir sınavdır. Bu süreçte göçmenlerin yaşadığı zorluklara duyarlılık göstermek ve kapsayıcı politikalar geliştirmek büyük önem taşır. Göçmenlerin karşılaştıkları zorlukları aşmalarına yardımcı olmak sadece onların yaşam kalitesini arttırmakla kalmaz, aynı zamanda toplumların sosyal uyumunu ve ekonomik kalkınmasını da destekler. Göçmenlik, bireysel bir kararın ötesinde toplumsal dayanışma ve küresel sorumluluk gerektiren bir olgudur.